Evet arkadaşlar, bugün kemer sarmayı göstereceğiz. Daha doğrusu kemer dolama da diyebiliriz. Genelde kemer yapan arkadaşlar paketleme yaparken biraz sıkıntı çekiyor ya da dolabımızda nasıl yerleştireceğimizi düşünürken bu da tabii biraz bizi sıkıntıya sokabiliyor. Genelde askıya asıyoruz ama askılıkta daha uzun ve çok yer kaplayıcı oluyor. Ama bugün katlama göstereceğiz. Normalde kemerimizi iç kısımdan geçiririz ama bu sefer buradaki tokasını geri çekip dıştan çekiyoruz. Dıştan çekip kemerimizi bu şekilde içe doğru sarıyoruz. Şu şekilde sararak olabildiğince küçültüyoruz içe doğru. Şu şekilde. Ne kadar sıkı olursa bizim için o kadar iyi olur çünkü dağılmaması lazım. Bu şekilde istediğiniz gibi yan veya düz bir şekilde koyabilirsiniz. Bu şekilde de koyabiliriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.